Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 12. dersiyle birlikteyiz. Yine random number'lara yani random modülünü incelemeye devam edeceğiz. Geçen derste random modülündeki bazı metotları incelemiştik. Şimdi randint'i göstermiştim. Şimdi choice'a geçeceğiz. Choice İngilizce'de seçim, seçmek. O halde bir bakalım choice ne işe yarıyor? Şimdi choice verilen seriden rastgele bir öğe döndürecek. Bakın, rastgele bir öğe. Bu bir string de olabilir, range de olabilir, list de olabilir, tuple de olabilir. Hemen ben altta bir liste oluşturarak listeden örnek vereyim. Şimdi aziz dostlarım, ben bunları size anlatıyorum ama şunu bilmeniz lazım. Bakın, ben burada geçen dersten beri anlattığım olay şu bakın. Diyorum ki git random modülünü, bize random diye bir modül yazmışlar. Bunu ben dahil ediyorum. Diyorum ki random modülünün içerisinde git choice adında bir metot var. Yani orada choice adında bir function'ımız var ve o function'a git bu listeyi at. Artık benim için işlemi yapacak ve bana gerekli olanı geri döndürecek. Bakalım ne döndürecek? Bakın, beyazı döndürdü. Ne demiştik? Choice verilen seriden rastgele bir öğe döndürür demiştim. Gerçekten de sadece bir öğe döndürdü. Ve bunu rastgele yaptı. Yani beyazı seçti ama bunu rastgele yaptı. Hemen bakalım. Bakın, yine beyazı seçti. Bu sefer yeşili seçti. Yeşili seçti. Moru seçti. Moru seçti yine. Bakın, turuncuyu seçti. Maviyi seçti. Yeşili seçti. Turuncuyu seçti. Maviyi seçti. Turuncuyu seçti. Turuncuyu seçti ve yeşili seçti. Gördüğünüz üzere şuradaki listeden bir tanesini rastgele choice ile seçip bana getir diyebiliriz. Bunu rastgele yapıyoruz. Peki, dedim ki illaki liste olmak zorunda değil dedim. Evet, bunun hala arkasındayım. Mesela bir string'e de choice'u uygulayabilirim. Text adında bir variable oluşturayım ve içerisine Python ifadesini yazayım. Burada text'i çekeceğim. Bakalım text variable'ını rastgele nasıl seçecek. Bakın, N harfini seçti. Yani her seferinde içerisindeki harflerden birini seçecek eğer string derseniz. Hemen tekrar çalıştırıyorum. Bakın, O harfini seçti, O harfini seçti, N harfini seçti, P harfini seçti, N harfini seçti, Y harfini seçti, yine Y, N, N, P, P, T. Gördüğünüz gibi şuradaki kelimenin harflerinden rastgele birini alıp ekrana yazdırdı. Böylelikle choice'un ne olduğunu artık biliyorsunuz. Verilen bir seriden rastgele bir öğe döndürür. Bu liste olabilir, tuple da olabilirdi, bir string de olabilirdi. Bunu ispatlamış olduk. Peki başka ne var? Bir bakalım. Choices var, seçimler. O halde choices'ta işler birazcık daha çoğula dönüyor, değil mi? Choices verilen seriden rastgele seçilen elemanın bulunduğu bir liste döndürür. Mesela ben burada listemi yine geri alayım. İşte burada meyvelerimiz de olabilirdi aslında.
Şu şekilde meyvelerimden oluşan bir liste var ve ben geliyorum, diyorum ki şunu siliyorum. Choices. Sadece bir s takısı eklemem yeterli. Şimdi bana diyor ki listeyi ver bana. Tamam diyorum, listeyi sana vereceğim. Bir de bana diyor ki weights adındaki bir parametre daha var. Onu da gir. Hemen onu da şöyle parantezlerimi açıp kapatıyorum. Bana diyor ki ne ağırlıkta ben bu seçimi yapıyorum. Diyorum ki kardeşim sen, hatta şu ikisini de sileyim ya da bir tane daha sileyim. Şöyle 4 tane kalsın. Ben diyorum ki en çok ilkini olacak şekilde, hatta diğerlerinin 10 katı olacak şekilde ilk önce cherry yani kirazı getir demiş oluyorum. Ve burada üçüncü bir parametre olarak da diyor ki liste kaç elemanlı olsun? Mesela 19 elemanlı olsun diyorum. Hemen bir görelim. Şimdi dikkat edin. Şimdi ben cherry'e ağırlık vermesini istedim. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gördünüz mü? 12 adet cherry geldi. Muzdan kaç adet gelmiş? 1, 2. Gördüğünüz gibi muzdan ise 2 adet gelmiş. Üzüm ne kadar gelmiş? 1, 2. Bak 2 tane de üzüm geldi. Çilekten ne kadar geldi? 1, 2, 3. Bakın 3 tane de çilek. Tamam mı? Bakın tahmin ediyor. Rastgele getiriyor ama rastgele 19 adetlik bir liste oluşturmam gerektiğini şuradaki 3. parametreden alıyor. Bakın choices function'ı 3 parametre alır. Biri listemi gönderiyorum. İkincisinde hangi kısmı ağırlık vereceğini söylüyor. Üçüncüsünde de bu liste kaç adetten oluşacak onu söylüyorum. Bakın 19 adetlik bir liste oluşturdu. Ha, ben gelip şurada 10 adetlik bir listede oluşturabilirdim. Hemen bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gördüğünüz üzere 10 tane var. Ve 10 tane içerisinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane cherry var. 2 tane muz var, bir tane çilek var. Gördüğünüz gibi cherry'nin ağırlığı var. Cherry'nin ağırlığı neyden kaynaklanıyor? Şu 10 dediğimiz yerden. Mesela şuna 1 deyip onu strawberry'den yana kullansaydım ne olacaktı? Bir bakalım. Bakın strawberry'e daha fazla ağırlık verdi. Dikkat edin. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane strawberry oluşturdu. Yani anlayacağınız biz aslında ne yapıyoruz choices'la? Biz şunu yapıyoruz. Diyoruz ki kardeşim listemi al. Şu ağırlık oranına göre, olasılığa göre dağılımını yaptır. Strawberry diğerlerinin 10 katı olacak şekilde bana bir liste oluştur diyor. Kaç elemanlı bir liste oluşturuyorum? Diyorum 10. İsteseydim bunu 20, isteseydim 25, isteseydim 100 de yapabilirdim. Bakın 20 adet yaptım ve geldi. Başarılı bir şekilde. Bu da choices'ın olayı. Şimdi shuffle dediğimiz bir komut var. Hemen bir görün. Bakın shuffle. Shuffle'ın olayı ne? Bir seri alıp rastgele bir sırayla döndürüyor. Yani bakın burada bir seri alıyor. Bunu rastgele bir sırayla döndürüyor. Ben burada arabaları tercih edeyim. Ben buradaki verileri değiştireceğim.
Arabalarımızın olduğu bir listemiz var artık ve ben bu liste üzerinden göstermek istiyorum. Diyorum ki kardeşim bana rastgele bunları bir sıraya sok. Rastgele sıraya sokacaksa hemen gelip random modülünden gelip shuffle'ı kullanacağım bakın. Shuffle'ı kullandım. Dedim ki bu listeyi rastgele dağıt. Yeni bir sıra oluştur ve o sırayı bana ver. Diyor ki tamam, o zaman sırayı gel çek. Ben de diyorum ki hay hay. Elbette ki sırayı çekeceğim diyorum. Bakın print ile sırayı çektim. Şu yukarıda rastgele bunların sırasını değiştirdim ve tekrar listeyi çağırdığımda artık orijinal hali değişmiş olacak. Yeni sıralı liste halinde bana gelecek. Dikkat edin. Bakın Audi, Ford, Toyota, Nissan, BMW, Volvo ve Skoda burada sıralanıp geldi. Neye göre sıraladı? Rastgele sıraladı. Bakın bundan emin olalım. Bakın tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi farklı bir sıralama geldi. Tekrar çalıştırdığımda farklı bir sıralama izledi. Yani shuffle ne yapıyormuş? Bir seri alıp rastgele bir sırayla döndürüyormuş bize. Aslında shuffle'ın İngilizcesi de buna izin veriyor. Yani burada ne yaptığımızı anlıyoruz eğer İngilizcemiz uygunsa. Shuffle neydi? Örneğin kağıtları karmak anlamında shuffle'ı kullanırlar. Karıştırma, karman çorman etmek anlamında. Yani anlayacağınız gerçekten de buradaki sırayı karıştırıyor. Yani mantık olarak kendi anlamını veriyor. Peki başka hangisi var? Sample var. Hemen onu bir görelim. Şimdi sample'ın olayı ne? Bir seriden rastgele seçilmiş belirli sayıda öğeden oluşan bir liste döndürür. Bu metot orijinal seriyi değiştirmiyor. Bakın shuffle orijinal seriyi değiştirdi. Ben shuffle'ı uyguladığım zaman buradaki orijinal sıra değişti. Bunu nereden biliyorum? Bakın my list'i çağırdığım zaman yukarıdaki liste sırası gelmiyor. Yeni bir liste geliyor. Ama sample öyle değil. Sample buna karışmıyor. Sample diyor ki kardeşim ben orijinal seriyi değiştirmiyorum. Benim seninle bir alakam yok diyor. Ben diyorum tamam. O zaman bakalım. Random modülünden sample'ı çağırıyorum. Sample'ı çağırdıktan sonra bu function içerisinde parametrelerimi göndereceğim. İlk önce ilk parametre benim listem olacak. Listemi gönderiyorum. Daha sonra şu şekilde bir k parametresi de göndereceğim. Parametreye 2 diyelim. Bakalım nasıl çalışacak. Bakın 2 adet içinden seçtiği, rastgele seçtiği 2 adet listeden veriyi getirdi. Demek ki sample ne yapıyormuş? Benim burada ikinci parametrede verdiğim sayı kadar burada rastgele araç getirecekmiş, veri getirecek. Bakın Volvo ve Ford rastgele getiriyor. Ama ben diyorum ki kardeşim üçer üçer getir diyorum. Tıkladığımda bakın bu sefer rastgele 3 tane veri getirdi. Hemen bakın rastgele 3 tane daha. Rastgele 3 tane daha. Çalıştırdıkça rastgele 3 tane getirecek. Ben buraya 4 dersem rastgele 4 tane getirecek. Ama bakın buradaki sayıyı geçemez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane verim varken siz gelip buraya K8 diyemezsiniz. Tamam mı? K8 derseniz o kadar veri elimizde yok, hata alırsınız. Bakın Python bana diyor ki sen ne yapmaya çalıştığını bilmiyorsun diyor. Seni kınıyorum diyor. Ben de diyorum ki beni kınama, bir dur diyorum. Hemen bir bakıyorum. Bakın en fazla 7 girebilirim. Böylelikle 7 adet hepsini de getirdim. Bakın sıralama değişmiş ancak orijinal listeye dokunmuş saymayın, tamam mı? Bakın orijinaline dokunmuyor.
Hemen my list dediğim. Bakın my list diyeyim. Onu da getirsin. Bakın orijinali neydi yukarıda? Skoda, BMW, Audi, Nissan, Toyota, Volvo ve Ford'tu. Bakın orijinali getirdi. Şöyle tekrardan. Bakın yukarıdakinin, şuradakinin elemanlarının sırası değişirken alttaki değişmedi. Alttaki neydi? Listi. Yani listemin kendisiydi. Ama az önce shuffle yaptığımız zaman listeyi çağırdığımızda değiştirmiş buluyorduk. Bu yüzden ben dedim ki bu metot orijinal seriyi, şuradaki orijinal listenin sırasını değiştirmiyor aslında. Şurada sample'ı kullandığınız anda değişir, sample'ı kullanmadığınız anda düzelir. Eski haline döner, ilk haline. Ama shuffle öyle değildi, değil mi? Shuffle'ı kullandıktan sonra listeyi çağırdığımda tamamen değişmiş buluyordum. Bu da önemli bir bilgi olarak aklımızda kalacak. Random zaten kaç derstir görüyoruz ama burada da bir görelim. Şimdi random 0 ile 1 arasında rastgele bir ondalıklı sayıyı döndürür. Random'ın olayı budur. Hemen şöyle göstereyim size. Şurayı sildim. Random modülünün içerisindeki random metodunu çağır. Random metodu şu şekilde 0 ile 1 arasında bana bir değer üretecek. Hemen şurayı kapatıyorum diyez işaretiyle. Bakın 0 ile 1 arasında 0.18 dedi. Tekrar çalıştırıyorum. 0.69, 0.74, 0.05, 0.80. Evet, başarılı bir şekilde ondalık 1 ile 0 ile 1 arasında ondalıklı bir sayıyı rastgele üretiyor. Uniform, uniform, uniform. Uniform ne işe yarıyor onu göreceğiz. Şimdi uniform verilen iki parametre arasında rastgele bir ondalık sayı döndürüyor. Mesela ben gelip buraya random uniform diyeceğim. 30 ile 70 sayısını vereyim. 30,70. Tamam. Parametreyi veriyorum. Bakın başlangıç ve bitiş parametrelerini verdim. Şimdi 30 ile 70 arası ondalıklı bir sayı üretmesini istemiş oldum aslında. Kontrol edin. Bakın 68. Tekrar tekrar çalıştıracağım. 68.31'den sonra 49.78, 66.73, 40.92, 47.57, 39.89, 38.72, 52.44. Ne yaparsam yapayım, ne kadar çalıştıra basarsam basayım buradaki üretilen rastgele bu değer 30 ile 70 arasında bir ondalıklı sayı olacaktır. Başkası da olmaz. Triangular. Bakalım İngilizce'deki üçgen anlamına gelen bu olayın işine, bu olayın özüne. Verilen iki parametre arasında rastgele bir ondalıklı sayı döndürüyor. Bu da aynı şeyi yapıyor uniform gibi. Ancak iki parametre arasındaki orta noktayı belirtmek için bir mod parametresini de ayarlayabiliyoruz. Bakın triangular hemen yazayım. Şimdi 30 ile 70 arasında üret, evet. Ama bana diyor ki üçüncü bir parametre verebilirsin. Ha, vermezsen default olarak şu ikisinin ortasını yani 50 sayısını kabul ederim. Tamam mı? İkisinin orta noktasını. Ha, orta noktasını aldığını kabul edelim. Ne yapıyor aslında? 30 ile 70 arasında değerler üretecek. Bakın ondalıklı olarak 52.43'ü üretti. 47.67'yi, 51.57'yi, 39.28'i, 46.76'yı. Şimdi gördüğünüz gibi bunu ekliyor. Ama üçüncü parametre diyor ki bana ikisinin ortasını alırsam her ikisine de yakın olarak ondalıklı sayılar üretebilirim. Ama ben bunu istemiyorum. Ben diyorum ki kardeşim bakın şurasını 33 diyeceğim. Diyeceğim ki şuradaki sayıya yakın olarak üret. Yani 30'a yakın. Ben bunu 70'e de yakın yapabilirdim. 33'e. Yani daha çok rastgele sayı üretirken 30'a yakın olmaya özen gösterecek artık. Üçüncü parametreyle bakın 35 çıktı. Hemen yeniliyorum. Bakın 48, 46, 39, 49, 46, 41, bakın 40, 33.71, 43.76 görüyor musunuz? Çok fazla uzaklaşmıyor. En fazla 40'larda dolanıyor. Fakat ben buraya 68 deseydim. Bakın yeni üretilen değerlere bakın. 67.38. Bakın 51.88, 37.48, 62.66, 37.60, 64.38, 53.69, 63.21, 52.26, 63.57, 54.42, 65.46. Yani anlayacağınız bu sefer 70'e yakın rastgele sayılar üretmeye çalışıyor. Ha illaki 70'e yakın üretmiyor elbette. 30 ile 70 arasında ama daha çok önceliği 70'e yakın olan sayılara veriyor. 68'e yakın olan sayılara, tamam mı? Üçüncü parametre ise 30 ile 70 arasında ben ağırlığı nereye vereyimin olayıdır. Mesela şöyle düşün bakın. Şöyle bir grafik var. Bakın şöyle bir grafiğimiz var. Şurası 30, şurası 70. Ben buraya 68 dediğim zaman aslında şöyle yapmış oluyorum bakın. Ben olasılık miktarımı şuraya yığmış oluyorum. Yani artık buradaki sayılardan gelecek bakın. Şuradaki sayılardan daha fazla gelecek. Ancak ben buraya örnek veriyorum 33 dediğim zaman o zaman da yığılma kısmını farklı bir yere almış oluyorum. Bakın şurası 30, şurası 70 olsun sayı olarak. Ben 33'e verdiğim için şu üçüncü parametreyi bu sefer yığılma burada olacak bakın. Şöyle olacak. Bu sefer buraya yakın sayılar üretecek. 33'ün etrafından çok uzaklaşmayacak şekilde daha çok şuralardan sayılar üretecek. Evet, bu da triangular olayıydı. Önümüzdeki ders diğer komutlarla devam ederiz. Çünkü burada da bazı komutlar var. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.